Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyiz. Şimdi Octopus Marine'in önündeyiz. Fuarın son günündeyiz. En son arkadaşımız olmasına rağmen Octopus yatı son güne bıraktık. Bakalım neler var. Hatta komşumuz Ömer Bey tekne bakıyor sağ olsun. Ömer Bey'e tekneyi tanıtalım mı? Önce bunu bir tanıtalım. Ömer Bey, Ömer Bey. Önce bir buna bakalım isterseniz. İçine bir geçebiliyor mu?
Evet üstad. Şöyle ben hani biraz da bütçeye göre bakmak lazım tabii.
Tamam.
Yani merak ettiğim şu tip bir şey. Dolayısıyla ilgimi çeken bu.
Tamam. Şimdi ikisi de bu dükkanda olduğu için önce bir buna bakın. Hani ne biliyor musunuz? Şimdi biz beyefendilerden Allah kısmet ederse çalışacağız gibi. Selçuk Bey'i bekliyoruz. Bu tekneyi elektrikliye çevireceğiz. Hatta soruyor biz bunu kaça kadar çıkartırız? Dedim kaça kadar çıkartmak bununla <laughs> alakalı. İstersen dedim play'ine kaldırırız tabii. Şimdi Selçuk Bey'i bekliyoruz işte. Öyle bir şey. Önce bunu elektrikten süreceğiz. Ondan sonra satışa geçeceğiz. Yani dükkan bizim. O yüzden önce buna bir bakın.
Eyvallah.
Gelin bir tarif edin. Hatta siz tarif edin, izah edin isterseniz. Buradan çıkabilirsiniz. Basabilirim buraya. Merhabalar. Dikkatli bir şekilde. Çık komşum çık, ben de geliyorum. Çayları bırakabilirsiniz. Bas bas Livaro.
Geçelim mi?
Bas bas bas. Hocam şimdi sen şöyle bir otur bir. Dümene bir. Şöyle bak bak.
Direksiyona geçersen başına bela alırsın.
Alırsın. Ya zaten ben birisinin motosikletin sellesine bir oturdum. Geçmiş olsun kardeş dedi. Daha o zaman motosiklet...
Ben eski futbolcuyum. Şimdi bizde eğitim verdi. Mutlaka direksiyona çıkar. Bir kere. Ve ondan sonra ikna edip test sürüşüne çıkar. Zaten koltuğa oturup böyle bir bütünleştiği zaman adam bütçesini de şeyse o satış gerçekleşir diyorum.
Biz birinci aşamayı geçtiğimize inanıyorum o zaman.
Tabii. Tabii.
Evet.
Arada bir konvertör var benim gibi. <laughs>
Bulaşıcı bir şey var. Bu yani şu şeyde konseptte bir bulaşıcılık var mutlaka. Kesinlikle böyle.
Ama Ömer Bey siz aşıyı yemişsiniz.
Bir,
Yani o 1 milyon şeyden ehliyetini aldı, ADB'sini aldı, KTM'sini aldı.
evet yani o
Her şey hazır.
Süper.
Bir de telsiz şeyini alırsak, lisansını alırsak, o KTM'yi de alırsak amatör
KTM'yi de. Evet, KTM'yi de.
Telsiz zaten 5 yıl.
denizci olmuş olacağız.
5 yıl.
Efendim?
Telsiz 5 yıl veriyorlar zaten. 5 yıl sonra bitiyor.
Hangisi?
O alacağım telsiz var ya.
KTM.
Ha, KTM mi?
Kısa mesafe telsiz.
Evet.
Kısa.
Ha.
5 yıl geçerli diyorlar. 5 yıl sonra iptal, tekrar alabilirsin.
Sonra ne oluyor? Ha, tekrardan alıyor. Evet.
Bende de var çünkü aynısı.
Şimdi bu kaç boyundaydı Ali Bey?
4.70 4.70 uzunluğumuz var. 2.55 2.5 enimiz var.
Evet.
375 kilo ağırlığında. Tavsiye edeceğimiz motorlar 50-60 arası. Ondan sonra standart donanım bu. Bu şekil 217 lira.
217 bin lira.
Motor hariç fiyatımız.
Tabii motor hariç tabii.
Motor hariç fiyatımız.
Bir de
Ondan sonra motoru biz isteğe bağlı.
Motor da isteğe bağlı. Ondan sonra fiyatlar değişiyor.
Yani bu şeydeki işte ağırlık vesaire falan söylediğiniz bu evsaftaki bir araca kaç beygir gücünde bir motor tavsiye ediyorsunuz? Yani siz demin mesela orada örnek verdiniz bana. Dediniz ki biz şunu öneriyoruz dediniz.
Tabii. Bu tamamen performans. Ben çok iyi performans düşünüyorum. Mesela 70, 30, 40,
teknenin güzelliğini buradan da görün istedim. Güzel bir tekne, geniş bir tekne. Yani rahat bir tekne. Zaten bu teknenin biz performansını suda da göreceğiz. Normal yakıtlı. Komşuda bu tekneden de var.
Peki Üstad, şimdi tekne için, tekne üzerinde söyleyeyim. Mesela yandaki büyük teknede işte ne diyorsunuz?
Çay alabilir miyim? Çünkü sohbet burada <laughs> daha güzel.
Yani
Ya arzu edersen buyur gel.
Bunlarda kendi olayı
Şekeri de verirsen sevinirim. Seni de alabiliriz buraya.
başka türlü
Ömer Bey, şeker kullanıyor musunuz?
hayır.
tentelerde
Tamam. Şeker kullanmıyormuş. Yok.
şimdi onları
Teşekkür ederim.
Şey,
Buraya koyabilirsiniz Ömer Bey.
o tenti yaptıktan sonra yanlarda kapama sistemi yapabiliyorsun.
Gel istersen, burası rahat.
Bu taraflardan branda.
yani ben vuramıyorum.
Şuraya çok rahatlıkla basabilirsin.
Şu tentede yanlarında branda olur.
Tamam.
Şekerli
Şekerli.
Başka
Peki Üstad,
Buyurunuz efendim.
böyle bir tekne alan kişiye mesela bu marinalarda veya balıkçı barınaklarında yani sizin bir tepkiniz oluyor mu?
Hop. Olsun. Tamam tamam. Sorun değil. Üstünde oturma yeter. Hatta sen başa geç istersen. Gel böyle, ben de başa geçeceğim. Biz burada keyfimizi yapmaya başlayacağız. Şöyle yapalım da. Şimdi Heh. Tamam. Ben de bayandan isteyecektim. Şimdi başkası gelip oturup da lekelenmesin.
Mesela yerin varsa işin bittikten sonra römork
Şeyin altında da olabilir. Onu da bir şey yapalım.
Tamam.
Türkiye'de ondan sonra güvenli bir yere bırakabilirsiniz. Sürekli denizde tutman da gerekiyor.
İşte katılıyorum, doğru söylüyorsunuz da işte buna da römorkuyla götürüp koyabileceğiniz bir yer olması lazım. Bu da yok. Şimdi
Evin bahçesine.
Cem Bey'le aynı binada oturuyoruz. Mümkün değil yani bahçeye koyamayız böyle bir şey. Dolayısıyla o yüzden sordum. Yani marina veya işte barınaklarda sizin böyle bir
Öyle bir olasılık olsa daha güzel olur. Ne yaparsın? Yazın atarsın, kışın yok sürekli fırtına olsun. Aklın orada kalmaktansa getir kapının önüne koyarsın. Kullanılacağın zaman atarsın, diğer zaman da karavan.
evet.
Şu tekneler genellikle böyle şey.
Değil mi? O maksatla.
Bir de böyle alalım.
Balıkçı barınağı dediğim gibi fiyatları çok yüksek.
Güzel.
Öncesinde hava parası yaklaşık 70-80 daha yakın. Ondan sonra
Bu teknede de oturup çay içmek varmış. Biz denizde içeriz diyorduk ama. He? Kısmet bugün neymiş? <laughs> Ömer Bey direkt sevdi. <laughs>
Bütçeye göre değil aslında ama diğeri de çok daha iyi
Abi şeyi sorayım.
Şimdi bu 217 binde onun liste fiyatı neydi?
olur ya. Hatırlamıyorum da Ömer Bey baktı. Ona göre bir kıyas yapar.
Evet. Şimdi zaten bu tekneden ineriz. Ondan sonra hem o tekneyi çekeriz. Ya şimdi şöyle günlük gezide hani bir yerde kalacağım hani şeyin yoksa hani kalayım demiyorsan bu tekne birebir. Hani gideyim geleyim balığı tutayım falan. Ondan sonra ama gitmişken de ben kalayım dersen bu diğer tekne biçilmiş kaftan yani.
İhtiyacına göre.
Kusursuz.
yani Yalova şeyle Vendik'ten Yalova'ya geçebilirsin.
Selçuk Bey geldiler.
O derece.
Yani küçük tekne çekmemi istemişsiniz. Hani bu tekne hani 5 metrenin altında balıkçılığa ve günlük geziye uygun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Selçuk Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Yeriniz rahat, mis gibi.
Yani çok rahat.
Harika.
Harika.
Hani denizde çayımızı içeriz dedik ama
Karada nasip oldu.
Kısmet bugüneymiş.
karada evet.
Ömer Bey bizim komşumuz sağ olsun. O da ufak bir şey istiyor. Dedim bizim dükkanda var.
Aynen.
<laughs> Yani istersen dedim şey de var, büyüğü de var.
Ben
Değişti.
Tamam, tamam.
Yani dediğim gibi günlük gezilerde falan çok güzel. Ya bir de bunlara ne yapıyorlar biliyor musun? Hani tente kapatmayla yani konaklama hani yapılabilir ama hani ne kadar rahat olabilir?
Evet, evet, evet.
Hani şurada bir yatma alanı olsa tente kapatmayla bir webasto hani üşürsün müşürsün, webastoyla üşüme şansın olmaz ama gene de gittiğin yerde uyumuş olursun.
Kışın evet.
Mesela İstanbul'da Heybeliada'ya gitmişsin Çam Limanı'na. Bir kalayım demişsin. Hani kalırsın. Aküyü falan buraya koymuşlar. Gördüğün iyi oldu. Şurada.
Yani o ses neden çıkıyor?
Şimdi şu alt kapaklar açılıyor ya.
Şundan çıkıyor.
Evet.
Açarken.
Normalde. Bu sizin suya indirdiğiniz kayık mıydı Selçuk Bey?
Suya indirdiğimiz
Hani suya indir...
bu.
He. Sizin kendinize ait olan.
Benim kendime ait olan bu model.
He.
Bu.
Evet, evet.
Bunun kardeşi.
Kardeşi.
O da sizin ama değil mi? O da
O da bizim mi?
Tabii.
sizin suya inmedi.
Daha onu indirmedik. Ama 9 tane su da var şu an onunla.
O çok güzel.
Kendimize ait daha ondan indirmedik.
Onun liste fiyatı neydi?
941 bin lira TL.
941 bin lira. İyi. İyi oldu, onu diyorum. Ya, hani bu kadar yakınız, arkadaşız, komşuyuz bilmem ne. En son sizin tekneleri çekmek. <laughs> Ama en son güne bıraktınız. Zaten her gün geliyoruz dükkan, montları çıkartıyoruz, şey yapıyoruz.
Sizin de işler yoğun.
Yoğun yoğun.
Motorla uğraşıyorsunuz, oraya şey yapıyorsunuz.
Nasıl? En son videoyu izledin mi?
Başarılı.
Allah'a şükürler olsun.
Ali Bey uçurur muyuz diyor.
Yani Ali Bey diyor ki bunu kaça çıkartırız? Gülşah Kaptan'ın ne dedi biliyor musun? Sen ne istiyorsun dedi. <laughs> Hani öyle beklenti ne? Hani
Yani size kaç lazım?
Yani.
size kaç lazım dedi.
<laughs> 20 falan dedi de 20 ile iner miyiz? 30 falan.
Ya onu da gitsin yeter ya.
Evet, şimdi Erdinç Kaptanım geldi.
Lüferi gezerken çok lazım oldu.
Şimdi ne yapıyoruz? Burada yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Like like yapıyoruz.